Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere motorlu tırpan testere niye çalışmaz? Bunun özelliklerini, arıza yapabilecek malzemelerini, bakmanız gereken yerlerini göstermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar ateşlemesine bakmamız gerekiyor. Eğer benzin varsa, start stop butonumuz açıksa, benzin var, start stop butonu açıksa önce ateşlemeye bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ateşlemenin olup olmadığını öğrenmek için normalde bujiyi buraya koyarız. Şuraya ateşleme çarpıp çarpmadığını gösterir. Yani spark olup olmadığını gösterir. Şimdi ben bir elimle kamerayı çekip bir elimle bunu yaptığım için böyle bir aparattan yararlanıyorum arkadaşlar. Yani o tel aparatını şuraya bağlıyorum. Şu şekil. Bunu da buraya monte ediyorum. Ve sparkımızı kontrol ediyoruz arkadaşlar. Evet, ateşlememiz var. Üçüncü olarak arkadaşlar karbüratörümüz. Karbüratörümüze bakacağız. Burayı sökeyim. Tekrardan bakacağız arkadaşlar. Evet. Karbüratörümüzü görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken şey şuradan içeri benzin vermek. Şuradan içeri benzin vermek ve bunu karbüratörsüz bir şekilde çalıştırmak arkadaşlar.
Karbüratörsüz bir şekilde bunu çalıştırmak. Yani karbüratör kullanmadan bunu çalıştırmamız gerekiyor. Eğer hırlama varsa e, bu demektir ki bu makine çalışacak. Ama hırlama yoksa e, piston veya e, segman grubuna bakılması gerekiyor arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, eğer arıza karbüratördense buraya benzin koyduğunuz zaman bu motorun çalışması lazım. O yirmi veya otuz saniye çalışması lazım. Eğer buraya benzin koyduğunuz halde motor çalışmıyorsa motorda kompresör yani e, sıkıştırma yapmıyordur. Sıkıştırma olmayan bir motorda da patlama bekleyemeyiz. Ben bu şekilde buradan benzin koydum. Bakalım hırlayacak mı? Evet. Evet. Gördünüz. Buraya benzin koydum. Ve motor çalıştı. Bu demektir ki arkadaşlar e, arızamız karbüratöründe. Evet arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken şu karbüratörün içindeki şamandıra iğne yuvası. Bakın arkadaşlar, bu burası çok önemli. Eğer burası tıkalıysa, oranın deliği de tam şurada arkadaşlar. Görünüyor mu bilmiyorum. Evet. Orada. Eğer orası tıkalıysa arkadaşlar, ne yaparsanız yapın motorunuz çalışmayacak arkadaşlar. Oraya giren de şu iğne. Şu iğne de oraya giriyor arkadaşlar. Eğer orası tıkalıysa dediğim gibi motorunuz ne yaparsanız yapın çalışmayacak arkadaşlar. O yüzden orayı temiz hava, ince toplu iğne vesaire bunlarla temizlemeniz gerekiyor. Şimdi ben tek başıma olduğum için temizleyeceğim. Benzinle yıkayacağım ve toplayacağım. Ondan sonra motorun üstüne takıp en son start vereceğiz arkadaşlar sizlerle beraber. Evet arkadaşlar. Karbüratörü her şeyi yerli yerine taktık.
Şimdi start vereceğiz. Bakalım. Anahtar açık. Evet. Evet arkadaşlar, video ile ilgili sorularınız olursa yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Karbüratörde kılcal damarlar var. Onların açık olması gerekiyor. Aksi halde ne yaparsanız yapın çalışmayacak arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.